Merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüzde patlıcan kebabı var. Fırında patlıcan kebabı yapacağım. Burada 300 gram kadar kuzu kıymamız, 100 gram kuyruk yağımız. Bu yemeğin olmazsa olmazı kuyruk yağıdır bir kere. Onu mutlaka içine koymalısınız. Az koyarsanız tadı tam istediğiniz gibi olmayabilir. Patlıcanlarımız, biberlerimiz üzerine dizeceğiz. 2 çay kaşığı kadar toz biberimiz, 1 çay kaşığı kadar tuzumuz. Şimdi öncelikle köftelerimizi yapmak için kıymamızı yoğuralım. Toz biberimizi, tuzumuzu ekleyelim. Şimdi yoğuralım. Kıymamızı yoğurduk. Şimdi köfte şeklinde yapıp patlıcanlarımızın arasına dizelim. Köfteleri çok da küçük yapmayın. Ki yanmasın, sulu sulu kalsın. Böyle yavaş yavaş diziyoruz. Bütün işlemlerimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi son olarak benim çok sevdiğim bir lezzet var. Bu tarz yemeklerin içine mutlaka yanına sarımsak koyar. Onların da közlenmesini sağlarım ve buradaki kuyruk yağları o sarımsakların içine dolduğunda inanılmaz lezzetli bir tat alacaksınız. Bana güvenebilirsiniz. Tam ortaya koyuyorum. Sarımsaklarınız eğer çok küçükse baş olarak da bırakabilirsiniz. Ve önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına atıyorum. Tabii daha çabuk pişmesi için patlıcanlara böyle bir bıçak yardımıyla çizikler de atarsanız daha iyi olur. Evet, bütün işlemlerimiz tamamlandı. Afiyet olsun. Ve sonuç. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.